Merhaba magazin severler. Bugün on üç Haziran Pazar. Gene bir sokağa çıkma yasağı, gene hepimiz evlerdeyiz. Ama gününüzün güzel geçeceğini e, ve umutlarla, neşelerle geçeceğine inanıyorum ve diliyorum. E, sizlere bu videomuzda dünün yani on iki Haziran Cumartesi gününün gelişen magazin olaylarından derlediğimiz bir haber turu sunacağız. Burada başlıklarını ve fotoğraflarını gördüğünüz haberlerin geniş detaylarını magazinkolik nokta com sitemizden okuyarak inceleyebilirsiniz. Daha detaylı olarak tabii ki. Ee, sözü fazla uzatmadan haberlere geçeyim ama önce şunu belirteyim. Şu anda Facebook'tan canlı yayındayız. Instagram ve YouTube için de video çekiyoruz. Sonra montajlayıp bunu yayınımıza alacağız. Evet, dünün en çok okunan haberi e, güler yüzlü bir haberdi. Biliyorsunuz Sedat Peker e, haftalardır Türkiye'yi sarsıyor. Gerçekten temellerini derinden sarsıyor. E, ve iddialarıyla ortalığı karıştırdı. Tabii kendine bir, bir has bir tarzı var. İşte ikonlarıyla, sembolleriyle, konuşma tarzıyla, hitap, hitap tarzıyla. E, Sermiyan Midyat da bunu taklit etti. E, çok güzel bir taklit yapmış. Gerçekten de tebrik ediyoruz. E, ve Sedat Peker ağzından, Sedat Peker üzerinden onun taklidiyle Kanal İstanbul'u eleştiri getiriyor. Kanal İstanbul hakkında bilgiler veriyor. Vallahi yenileceğiz. Hani diyor ki Sedat Peker, vallahi ezeceğiz, vallahi yeneceğiz diyor. Ee, Sermiyan Midyat da vallahi yenileceğiz diyor e, Kanal İstanbul için. E, ilginç bir haber, videosuyla beraber izleyebilirsiniz haberimizde. Dün en çok okunan ikinci haberi İbrahim Tatlıses'in oğlu İdo Tatlıses'ten geldi. Yasemin Şefkatli ile uzun süredir birliktelik yaşıyor biliyorsunuz. Çok da güzel bir e, ilişkileri var. E, düğün tarihi belli olmuş. Ne zaman evlenecekleri. Onunla ilgili haberimizi bulabilirsiniz. Efendim Füsun Olgaç bizim sinema koliğimiz, sinema eleştirmenimiz, film eleştirmenimiz. Sinema olmadığı için artık film eleştirmenliği yapıyor. Nasıl, hangi filmleri eleştiriyor? Ee, ekranlara e, veyahut da televizyonda veyahut da internetten izleyebileceğiniz, evde izleyebileceğiniz filmleri eleştiriyor. Ve bu işi de mü- müthiş başarılı yapıyor. Gerçekten sizlerin arasından e, hayranları ve takipçileri oluştu e, sevgili Füsun'un.
E, biz buradan kendisine bir kere daha teşekkür ediyoruz. E, T R T ikinin e, o güzel filmlerinden Hürriyet nokta com nokta t r'deki e, izleyebileceğiniz filmlere kadar e, evde oturup izleyeceğiniz filmleri sizlere detaylarıyla birlikte eleştiriyor, fragmanlarını da veriyor. E, iyi bir rehber olduğuna inanıyorum sizler için. E, okumanızda e, fayda var haberi. Efendim e, Bahar Candan <laughs> biliyorsunuz e, deli dolu kızımız bir başka deli dolu kıza e, gönderme yaptı. E, sen büyük bir kekosun diye e, Aleyna Tilki'yi eleştirdi. E, sikletleri eşit olmasa da <laughs> bir haber değeri taşıdığı için kullandık. Çünkü Aleyna Tilki bir sanatçı. E, sesi olan bir sanatçı, müzik yapan bir sanatçı. Bahar Candan'ın da ne iş yaptığını bilmiyorum. Sizler biliyor musunuz? Ben bilmiyorum açıkçası. E, Survivor'ın iki bin yirmi birde artık son haftalara doğru yaklaşıyoruz. E, bu haftanın üçüncü eleme adayı da belli oldu. Biraz e, sürpriz mi oldu diyelim artık, ona siz karar verin. Haberi sitemizde bulabilirsiniz. Çiğdem Batur, Kurtlar Vadisi'nin savcı Leyla'sı, e, güzel oyuncu. Yıllardan beri bir sapıkla uğraşıyor ve bu sapıkla ilgili artık e, gırtlağına kadar dayanmış ki sıkıntı, gene bir isyan e, videosu çekti. E, gene isyan ediyor bu sapığıyla ilgili. İlginç bir haber. Soner Sarıkabadayı komşusuyla karakolluk olmuş efendim. E, haberimizde bütün detaylarını okuyabilirsiniz. Kraliçe ikinci Elizabeth biliyorsunuz kraliyet ailesinin başı. E, o da bir pota imza atmış. Tören kılıcıyla pasta kesmeye kalkınca bakın neler olmuş. Şeyma Subaşı e, çok zengin olduğu söylenen sevgilisiyle ilgili e, Mısırlı gazeteciye soruldu. Kimdir bu aile, nedir diye verdiği çok ilginç cevaplar var. E, ben ilk defa adını duyuyorum diyor ve başka neler neler söylüyor Şeyma Subaşı'nın sevgilisi hakkında. Efendim Özcan Deniz biliyorsunuz İranlı Samar Dadgar ile beraber e, olduğunu artık dünya alem biliyor ama ilk defa yakalandılar ve e, köç, <laughs> kaçacak köşe bucak aradılar. Objektiflerden kaçmak için e, türlü numaralar yaptılar ama yakalandılar tabii. Haberimizde okuyabilirsiniz. Serenay Sarıkaya, e, Cenk Eren'in dün yaptığı eleştiride olduğu gibi Banu Alkancılık oynuyor. Gene mayosuyla e, öpücükler yollamış sizlere. Biz de tabii aracı olduk. O öpücükleri sizlere iletiyoruz haberimizde.
Bu akşam ekrana gelecek olan iki tane dizi var. Sizlere bölüm özetlerini ve fragmanlarını yayınladığımız. Bu diziler, bir tanesi Fatih Ürek'in konuk olduğu Menajerimi Ara dizisi. İkincisi de Kefaret dizisi. Bu dizileri izlemeden önce ilk biz sitemize girerek fragmanlarını ve bölüm özetlerini izleyip, fragmanlarını izleyip daha bilgili olarak izleyebilirsiniz dizilerinizi. İşte biraz önce söylediğim Cenk Eren, Banu Alkan benzetmesi yaparak Serenay Sarıkaya'ya yüklendi. Neden dedi Banu Alkan gibi mayolu bikinili resimler çektiriyorsun? Bence yakışıyor. Ayrıca da Banu Alkan'ın yaptığı katiyen kötü bir şey değildi. Banu Alkan o güzel fiziğini e, sinemada kullanıyordu. E, bu da bir sanattır. Onun için ben Cenk Eren'in eleştirisine burada maalesef katılamıyorum. Aras Bulut İynemli e, bütün Çukur ekibiyle birlikte sit alanında olan bir arsaya inşaat yapmaya çalışıyormuş. E, bu da ortaya çıktı e, ve e, tabii ortaya çıkınca olay büyüdü. E, bakalım gelişmeler neymiş, haberimizde okuyabilirsiniz. Okan Bayülgen e, T V yüzden ayrılmıştı biliyorsunuz. Yeni kanalı belli oldu. E, hangi kanaldan program yapacak? Tabii ki haberimizde mevcut bu. Ve Süreyya Yalçın, Türkiye'nin e, sosyetik ailelerinden birinin biliyorsunuz kızı. E, güzel bir evliliğe gidiyor. E, güzel bir e, fotoğraf çektirmiş ve sınırlı ölçüde diyor artık seksilik. E, gerçekten de güzel bir fotoğraf. Efendim bugün bugünlük haberlerimiz bunlar. Sizlerle yarın gene buluşacağız. E, ama lütfen Facebook'ta bizi takip etmeyi, Instagram'da takip etmeyi ve YouTube kanalına da aşağıdaki abone ol tuşuna basarak abone olmayı unutmayınız. Ee, yarın görüşünceye kadar hepinize mutlu ve sevgi dolu bir gün diliyorum. Hoşça kalın.